Hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilge Aykut, yoga ve mandala eğitmeniyim. Kanalımda da hathayoga, yüzyogası ile ilgili bilgiler ve videolar paylaşıyorum. Ayrıca ara ara da vegan tarifleri paylaşmaya çalışıyorum. Sivananda serisine devam ediyoruz. Geçen hafta Baddha Konasana ve kelebek pozunu yapmıştık. Bu hafta hemen tamamlayıcısı, dengeleyicisi bir poz olan çelenk ya da çanak pozu olarak bilinen Malasana pozunu göstereceğim. Malasana pozu, ayaklarımızı çömeliyormuş gibi bastığımız ve dizle ellerimizi namaste yapıp dirseklerimizle dizlerimizi ittiğimiz bir poz. Bu pozla ayak bilekleri ve dizlerde esneklik sağlanır. Yine ayak bilekleri, baldırlar ve uyluk bölgesi güçlenir, iç karın kasları güçlenir ve karındaki yağlanma azalır. Metabolizma hızlanır. Ayrıca kadınlar için doğuma yardımcı bir pozdur. Hamileler için uygundur. Regl döneminde rahatlatıcı pozlardan biri. Şimdi ben pozu gerçekleştirmek, sizlere göstermek için mata geçiyorum. Sizler de dilerseniz eş zamanlı olarak benimle pozu deneyimleyebilirsiniz. Geçen hafta yaptığımız kelebek yani Baddha Konasana pozundan sonra şimdi çelenk, çanak diye bilinen Malasana pozuna geçişi gösteriyorum. Elleri yerleştirdim. Ayaklarımın tabanlarını bu şekilde bacaklarımdan biraz daha açığa yerleştirdim. Dilersem ayak uçlarım yanlara bakabilir fakat idealde düz bakması gerekir. Kalçayı yerden kaldırıyorum. Ellerimi namaste mudrası yapıp dirseklerimle dizlerimi iterek bu şekilde kalıyorum. Nefes aldığımda yükseliyorum sanki başımın tepesine ve nefes verdiğimde kalçam birazcık daha ağırlaşıp mata doğru düşmeyi deneyimliyor. Şimdi bir de yandan göstereyim. Ayakları yerleştirdim. Kalçam havada, oturmuyorum. Ellerimi namaste yaptım. Dirseklerle dizleri itiyorum. Her nefes aldığımda sanki omurgam dikleşiyor, yukarıya doğru uzuyorum. Ve nefesi verirken kalçam birazcık daha ağırlaşıyor ve mata doğru düşüyor. Al bir nefes burada benimle. Yükselt. Ver nefesi sakince kalça mata doğru meylet. Derin bir nefes al tekrar. Omurga dikleşsin. Ve ver nefesi, kalça rahat. Zaman ayırıp videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler de pratiğinize Malasana çanak pozunu ekleyerek faydasını kısa zamanda gözlemleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımı desteklemek isterseniz abone olun. Bana iletmek istediğiniz bir mesaj, bir tavsiye varsa ya da çekmemi istediğim bir, istediğiniz bir video varsa yorumlar kısmından ya da açıklamalara eklediğim Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize şifa olsun. Namaste.